Karaduvar Mahallesi Muhtarı Fikret Altan'la beraberiz. Fikret Bey, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in talimatıyla Karaduvar'da bulunan kirlilik ve koku sorunu çözüldü. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, konuyla ilgili ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Ee, talimatıyla beraber çok önemli iki tane sorunumuz aşıldı bizim. Ee, ama özellikle yıllardır çözülmeyen bir sorunumuz vardı. Ee, Balıkçılar Caddesi'nden, Dumlupınar Caddesi'nden ya denizde sahile akan bir kirli suyumuz vardı. İnanılmaz bir görüntüsü ve kokusu vardı. Ee, başkanımızın talimatıyla MESKİ çalışanlarımız bu işi çözdüler. Ee, özellikle e, şu demin e, sahilde gördüğünüz yerler, buralar simsiyah birikinti, e, atık su haline alırdı. Ama özellikle kirlilikten kaynaklı. Yazında çok sıkıntı olurdu. Hem sinek hem koku yapıyordu. Çok e, ciddi bir görüntü kirliliği vardı. Ciddi bir koku vardı. E, bunu çözdüler. E, şu anda da özellikle e, bir, diğer bir sorun, e, yağmur yağıyor, görüyorsunuz siz de. Aşırı yağmurlarımızda e, şu gördüğünüz caddenin üzeri, Cemil Baba'nın ön tarafı, lokantanın ön tarafı e, sel suyu haline gelirdi. Yani çok ciddi birikimler falan olurdu. E, onlar da özellikle talimat ile başkanımızın çözüldü. E, bu anlamıyla bu iki sorun, ana sorunun çözülmesi bizim için çok önemliydi. Hem buradaki lokantalarımız, iş yerlerimiz açısından hem burada e, caddeyi dolaşan insanlarımız açısından da çok önemli oldu. E, bu anlamıyla e, başta Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e ve ekibin, ekibine, MESKİ ekibine de çok çok teşekkür ediyoruz. Bu sorunumuzu çözdükleri için ilgilerine de çok e, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.